Merhabalar guncuklarım. Dünyanın, galaksinin, uzayın ve Mars'ın en yavaş büyüyen kanalına hoş geldiniz. Konfeti çığlık kıyamet. Bugün sizlerle beraber sekiz dakikada hem makyaj hem saçı yapıyoruz. Yılbaşı gecesi videomda saçımı nasıl yaptığım, işte maşayı nasıl yaptığım falan çok sorulmuştu. Çok beğenmişsiniz. Teşekkür ederim. Onun için dedim ki hemen bir hem maşayı nasıl yaptığımı hem de çok hızlı, sağlıklı, eşit bir cilt tonu hem de böyle hafif makyajlı bir cilt tonu nasıl gösterilir onu paylaşmak istedim sizlerle. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya muhakkak yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. O zaman videoya geçelim. İlk önce bence makyajımızı yapalım. Sonrasında saçlarımızı yapalım. Ben şöyle bir maşa kullanıyorum. İnce bir maşa. İlk önce fişe takıyorum makyajımı yaparken. Bu da güzel bir şekilde ısınıyor. Şimdi bu maşamızı koyuyorum. Saçlarımı şöyle geriye atıyorum. İlk önce şöyle bir cilt nemlendiricisiyle başlıyoruz. Ben Neutrogena'nın yüz bakım spreyini kullanıyorum. Güzel bir cilt nemlendirmesi sunuyor size. Yazın özellikle bu çok güzel oluyor. Şimdi şuraya da aynamı koyayım. Şimdi birazcık size yakınlaşayım. <laughs> Salladım sizi. Cildimizi nemlendirdik güzelce. Herhangi bir istediğiniz fondöten harici işte B B krem, C C krem ya da ben bu Diadermi'nin güzellik kremi diye geçiyor. Onu kullanıyorum artık, yani uzun süredir olan abonelerim gayet bunu iyi biliyorlar benim bunu kullandığımı. Bugün sizler için böyle güzel bir video içeriği düşündüm. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz de belli etmeyi aşağıda yorumlarda unutmayın. Bu böyle cilt tonumu eşitlemem için, işte mesela uykuda olan kızarıklıklarınızı kapatmak için, işte sivilce kızarıklıklarınızı kapatmak için olan bir ürün. Özellikle şu bıyık bölgenizde her zaman bir cilt tonu eşitsizliği olur. Şimdi cilt tonumuzu güzelce eşitledik. Şu anda da gördüğünüz gibi tek rengim artık. Tek renk olduğunuzda muhakkak allık ya da bronzer gibi ürünler kullanmayı es geçmeyin. Şimdi allığımı uygulayacağım. Şuraya bir kırmızılık koyduk. Bir de bu allığın her zaman fazlalığını atınız. Direkt löp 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 diye sürmeyin. Şöyle hafif şuralarıma da getiriyorum. Ben bronzer daha böyle yeni yeni kullanmaya başladım. Normalde ben de kullanmıyordum. Eğer bronzerınız yoksa dert etmeyin. Ben de zaten kullanmıyordum. Büşra Pektaş'ın şu The Pink Alice diye bir paleti var. Onu kullanıyorum. İçerisinde allık var, e, bronzer var ve aydınlatıcı var. Allığı çok aydınlatıcılı bir allık. Şöyle göstersem görür müsünüz? Görürsünüz. Yani şuradaki allık düşünün. İnanılmaz pigmentli, inanılmaz parlatıcılı bir allık. Onun için bunu kullanıyorsanız eğer highlighter kullanmanıza gerek kalmıyor. Ben biraz önce allık uyguladığım bölgenin çok hafif üstüne de bunu uyguluyorum ki yüzünüz çekik bir hale alsın. Şimdi uyguluyorum.
Ve şöyle. Şimdi görüyorsunuz cildimi yukarıya çekmiş oldum bu şekilde. Şimdi bronzer'a geçiyorum. Ben bronzer'ı da tek bir fırçayla hepsini halletmeye çalışıyorum. Olayımız zaten bu. Yani elinizde çok fazla fırça yoksa tek bir fırçayla nasıl tüm makyajı tamamlarsınız onu da göstermiş olmak istiyorum. En önemlisi gıdı bölgemizi bildiğiniz gıdını boyuyorsun. Toptan bir gıdı boyama işlemi bu. Sonra şöyle durduğunuzda şurada çıkan kemiğiniz var ya, o kemikten ince bir çizgi çekiyorsun. Çektim çizgiyi ve orayı keskinleştiriyorsun. Sebebi de karşıdan bakan, mesela bak şuradan baktığınızda şurası aynı gözükmüyor şu anda. Burası daha keskin gözüküyor. Onun için şurayı keskinleştiriyorum. Sonrasında burayı keskinleştiriyorum. Bakın geldi. Gördünüz mü? Sonrasında cilt işlemimiz bitti. Hemen göze geçiyorum. Şöyle bir palet alıyorum. Şöyle çok güzel renkleri olan bir palet. Her türlü rengi var. Yani özel gün için, normal günlük size de belli olabilecek bir renk seçmek istiyorum. Turuncu rengini alıyorum. Turuncu renk gayet günlük, soft bir renk olduğunu düşünüyorum. Dibinize kadar gireceğim. İlk önce diplere uyguluyorsun. Ve şu kaş diplerinizi unutmayın. Çünkü orası çiğ kalır bu sefer. İçeriye doğru yayıyorsun. Dipten gelen koyuluk ve böyle uca doğru gelen bir açıklık oluyor. Şimdi diğer gözüme geçiyorum. Buraya da yine aynı şekilde dibe uyguladım. Tüm farı buraya köşeye yedirdim. Sonrasında buradan aldığım ürünü bu tarafa yaydırıyorum. Yani olayımız dipler daha koyu, uçlar daha açık olursa eğer çekik bir göz, böyle daha dolgun bir göz elde etmiş olursunuz. Ve daha uğraşılmış bir makyaj gibi gözüküyor. Sen şimdi bu farı alıp lap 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 eşit bir şekilde her yere uygularsan bu sefer uğraşılmış bir makyaj gibi gözükmez. Şimdi bu paletten şurada gördüğünüz parlak olan farı alıyorum ucuna. Şuradan elimi kullanıyorum. Gözümü kapattım ve şuradaki bölgeye, şimdi buradakiyle farkı görüyor muyuz? Bu bölgeye koyduğunuzda gözlerin, bak şu iki burununuzun arası var ya, orası birbirine girmiş oluyor. Yani hem burnunuz ince gözükmüş oluyor hem de gözünüze bir derinlik katmış oluyorsunuz. Göz pınarınıza değil, hemen şuradaki şu bölgeye. Müthiş. Şimdi hazırsak kirpiklerimize geçiyorum. Big and Black maskarasıyla geçiyorum buna da. Dibe oturttum, çevirdim. Dibe oturttum, çevirdim. Dibe oturtup çeviremiyorsan, eline rimeli döndüremiyorsan da sağa sola zikzak yapabilirsin şu şekilde. Bu da kirpikleri açmanı, yani her bir kirpiğine dokunmanı sağlar. Şimdi sizin dibinize giriyorum. İki kirpik arasındaki farkı görüyor muyuz? Bence görüyoruz. Yani bir şaha kalkan ve gördüğünüz gibi ne kirpik kıvırıcı kullandım, ne başka bir şey kullandım, hiçbir şey kullanmadım. Direkt normal kirpiğimin üstüne geçiş yaptım. Eğer bu videoyu beğenirseniz ve bunun gibi videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın ki uzayın, Mars'ın en yavaş büyüyen kanalı birazcık büyüsün. <laughs> Şimdi aynı uygulamayı diğer gözüme de yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi mükemmel ateş atan fişek kirpiklere sahip oluyorsunuz. İsterseniz aşağı uygulayabilirsiniz. Ben aşağıya çok hafif bir uygulama geçiyorum. Gözlerimiz bitti. Yüzümüz bitti. Dudağımız kaldı.
Dudaklarımız harika bir şekilde tamamlandı. Gözlerinizi böyle vurucu bir hale getirdiğinizde dudaklarınızı çok fazla patlatmamaya çalışın. Dudaklarınızı patlatıyorsanız da gözlerinizi patlatmamaya çalışın. O zaman şimdi herkesin beklediği saç kısmına geçiyorum. Size tavsiyem saçınızı şöyle ortadan ayırıyorsunuz. Şimdi saçlarımızı ortadan ayırmamızın sebebi şu. İki tarafı da maşaladıktan sonra sağa ya da sola kullanıyorsanız sağa ya da sola attırdığınızda o ön taraftaki bombelik görüntüsünü koruyabilmeniz için. Çünkü diğer türlü saçınızın yönüne maşa yaparsanız eğer saçınız basık bir maşa elde etmiş olursunuz. Şimdi en önemli noktaya geliyorum. Normal şöyle saçı ayırıyorum. Ne alttan ne üstten ne bilmem neden hiçbir şeyden yapmadan saçı normal şuradan ayırıyorum. Maşamı alıyorum. Gördüğünüz gibi saçın yönüne doğru saçı sarıyorum. Sonrasında yirmi saniye sayıyorum içimden. Ya önceki videoma çok tatlı yorumlar geldi ve hiç düşünmediğim kadar tuttu. Sonra düşündüm ki hani sürekli vlog ya da işte kendi kafama göre videolar paylaşmak yerine biraz daha tutulacak videolar atayım en azından. Çünkü Mayıs'a kadar bin abone olmam gerekiyor. Sizin de desteklerinizle gerekiyor. Umarım videoyu beğenirseniz eğer arkadaş gruplarınızda da bu videoyu paylaşırsınız. Hep beraber el birliğiyle büyüteceğiz bu kanalı. <laughs> Şimdi yirmi saniye saydım, açıyorum. Şu görüntü olacak. Sonrasında yine bu şekilde iki tarafınızı da dört parçaya ayırıp hepsine yirmi saniyeden, yani bir dakika yirmi saniyede bir kısmınızı, bir dakika yirmi saniyede de bir kısmınızı yapmış oluyorsunuz. Ve saldığınızda böyle o maşa maşa böyle işte gelinin görümcesi kafası değil de böyle daha böyle deniz dalgası, su dalgası hoş bir dalga elde etmiş oluyorsunuz. Yapaydan ziyade. Şimdi bunlar bu şekilde kalıyor. Açma kesinlikle yapmıyoruz. Diğer kısma geçiyoruz. Diğer kısımda da yine saçınızın yönüne doğru kıvırıyorsunuz. Şöyle. Şimdi hareketimiz şu. Parmaklarını içeriye sok çıkar. Ve saçını biraz şunu yap. Bu saçını senin yukarıya kaldırır. Yani ben basık bir saç sevmediğim için, böyle hacimli bir saç sevdiğim için ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi ortadan ayırmıştık ya, ben saçımı sağ tarafa doğru kullanıyorum. Saçımı sağa ayırıyorum. O yılbaşı videomdaki beğendiğiniz harika saç bu şekilde oldu. Hepinize, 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 hepinize çok seviyorum. Bir diğerki videomda yani pazar günü görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi, hepinizi, hepinizi.